Şimdi Shanghai'dan trene bindim. Pekin'e doğru yol alıyorum. Trenin içinde böyle Starbucks ufak bir yer açmış. Latte, americano, ice americano, hot latte, sıcak latte, her şeyi bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda yemekler de var. İstediğiniz yemeği seçebiliyorsunuz. Trende aç kalma gibi bir şey söz konusu değil. Dört buçuk saatlik tren yolculuğunun ardından Shanghai'dan Pekin'e ulaştım. Şu anda Pekin'in ünlü alışveriş caddesi Wangfujing Caddesi'ndeyim. Biliyorsunuz ki Shanghai'dakinin adı da Nanjing Road'tu. Fakat burası oraya göre daha kısa tabii ki, daha küçük. Eskiden daha da küçükmüş, sonra büyütmüşler. Bu gördüğünüz heykele, daha doğrusu arkadaki araca rickshaw deniliyor. Eskiden Çinliler biliyorsunuz ki geleneksel zamanda, tarihte bu tarz taksi, tuk tuk benzeri insanın çektiği bir araç kullanıyorlardı. Çek çek, yani adı Türkçesi çek çek, İngilizcesi de rickshaw diye geçiyor. Onun heykelini yapmışlar. Çin'in tarihi, kültürel miraslarından birisi. Yani çok iyi bir şey olduğu söylenemez tabii ki. İnsan çektiğinden dolayı böyle bir köleliği çağrıştırıyor. Ama tabii ki o zamanlar motor gücü olmadığı için hayvan kullanabilirlerdi tabii ki. Ki kullanıyorlardı zaten. Ama bu insanlar bu tarz işle de tabii ki para kazanıyorlarmış. Ekmek parası. Bize ters gelse de sonuçta burada zamanında bu iş yasak değildi ve birçok insan yapıyordu. Belki o yıllarda birçok çek çek görmek mümkündü sokaklarda. Ki zaten eski böyle Çin filmlerinde görürsünüz. Her yerde insanlar bu araçlarla koşarlar. Karşınızda Xiaomi'nin arabalarını görüyorsunuz. Xiaomi S U yedi modeli. Michelin lastikli çok güzel bir araç. Bu tarafta da lacivert rengi var. Şu an gördüğünüz S U yedinin Max modeli. Şimdi içini inceleyeceğim. Bu Xiaomi'nin telefon askılığını koymuşlar buraya. Buradan drive modları var. Sürüş modunu değiştirebiliyorsunuz. Vites kolu hemen burada. Mercedes ve Tesla'daki gibi. Konsol kısmı da bu şekilde. Buradan klima ayarları, radyo ayarları. Buradan da yine fanı arttırabiliyorsunuz. Burada derece, start stop'la çalışıyor. Burada elektrik, manyetik elektrik alanı var telefonu şarj etmeniz için. İç aydınlatma. Arkası da gayet geniş duruyor. Ve tabii ki cam tavan. Güzel bir araç olmuş.
Burada da böyle bir bölmesi var. Direksiyonu çok şık gerçekten. Tam bir spor araba direksiyonu olmuş. Burası sanki turbo gibi. Araba tanıtım videosu gibi oldu. Fakat bu bir araba tanıtım videosu değil. Sokakta yürürken aniden Xiaomi'yi görüp içeriye girip size göstermek istedim. Tekrar dışarıdan bir bakalım. Önde de şöyle kamera sensör alanı var. Güzel bir tasarım. Umarım Türkiye yollarında görmeye başlarız ileride. Bir de şimdi bagajına bakalım. Genişliğine. Otomatik açılmaması kötü. Belki açılıyordur ama şu an zorladım biraz sanırım. Araba çalışıyorken normalde otomatik açılıyordur muhtemelen. Evet, şurada buton var. Şu an tam açamadım. Zorlamak da istemiyorum. Hemen şu sağ tarafa bir on iki voltluk çıkış yapmışlar. Bagaj geniş gözüküyor. Çok geniş değil ama yeterli bence. Şimdi şuna basıyorum, otomatik kapanıyor. Aracın buradaki fiyatı bir buçuk milyon lira. Yani Türkiye'ye ne kadardan gelir bilmiyorum ama burada bir buçuk milyona geliyor. Fiyatını sordum az önce, üç yüz bin yuan. Çin'e gelip yaşamaya karar verirseniz bu Pekin'e, daha doğrusu Beijing şehrine, The Malls at Oriental Plaza'nın yanında böyle bir Xiaomi mağazası var. Buradan aracınızı teslim alabilirsiniz arkadaşlar. Pekin bakanlıkların olduğu başkent biliyorsunuz ki. Shanghai buradan daha kalabalıktı, daha hareketliydi ve daha çok bize, turistlere hitap ediyordu. Burada da dünya markaları var tabii ki, alışveriş için iyi ama Shanghai çok daha iyi. Aslında burayı Ankara, Şanghay'ı da İstanbul olarak düşünebilirsiniz. Ben Şanghay'ı daha çok beğendim açıkçası. Ama Pekin de tabii ki mutlaka görülmesi gereken şık bir şehir. Daha böyle düzenli, kargaşanın olmadığı, sakin ve huzurlu diyeyim Şanghay'la karşılaştırmak gerekirse. Shanghai çok kalabalıktı. Her zaman öyle mi bilmiyorum. Fakat Ay Festivali'ne denk geldiğimiz için ekstra kalabalık olabilir. Normalde nasıldır bilmiyorum. Muhtemelen yine kalabalıktır. Çünkü dünya başkentlerinden biri. Çin'in başkenti değil ama dünya başkentlerinden biri Shanghai sonuçta. İstanbul, Londra, Dubai, New York gibi düşünün. Gelişmiş şehirlerden biri. Hemen şu soldaki araçları da göstereyim size. Bunun markasını anlayamadım. Çinli bir firma sanırım. Şu sağdaki Rolls Royce'a benziyor. Soldaki de Bentley'in Jeep'ine benziyor. Zaten çoğu model bilindik markaların kopyası gibi Çin'de. Tabii kendilerine has birkaç model de var ama genellikle böyle kopyalamışlar. Güzel de olmuş bence. Yani başarılı olmuş gayet. Ben Çin arabalarını seviyorum, beğeniyorum. Kullanmadım tabii ki. Hani bunun için bir değerlendirme yapamam ama incelediğinizde gerçekten şık modeller. Yenilikçi, güzel modeller. Burada çok güzel bir kahveci var. M-Stand diye. Yarın belki uğrayabilirim buraya vakit kalırsa. Aa, bu A V M güzelmiş bayağı. Ben şimdi otele doğru yürüyorum. Şu elimdeki yükü bırakacağım. Buradan drone aldım.
Drone fiyatları gerçekten çok iyi. Yani Türkiye'nin yarı fiyatı. Buraya gelirseniz zaten biliyorsunuz ki D J I Çin malı bir marka. O yüzden siz de geldiğinizde buradan yarı fiyatını drone alabilirsiniz. Bunu dediğim gibi odaya bırakacağım. Daha sonra tekrar çıkıp bir akşam yemeği yerim. Daha fazla gösterecek bir şey kalmadı Pekin'de ve Şanghay'da. Zaten bütün videoları birleştirdim. Böyle bir Çin'de özet bir video oldu bu. Yani çok detaylı bir Çin videosu olmadı tabii ki. Ama ben size kısa kısa mümkün olduğunca gezdiğim yerleri göstermeye çalıştım. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha fazla insana görmesi için Çin'i biliyorsunuz ki Çin'e kolay kolay gelinmiyor. Ben de gelebilmek için grup vizesine başvurdum. Turla geldim. Çünkü bireysel gelebilmemin bir yolu yok henüz. İleride umarım açılır. Herkes buraya seyahat edebilir rahatça. Çünkü gerçekten görülmesi gereken müthiş bir ülke. Dünyada teknoloji konusunda en gelişmiş ülkelerden biri diyebilirim. Şimdi buradan karşıya geçilmiyor. O yüzden şuradaki metrodan alt geçitten geçeceğim. Burası Dongdan Station'mış. Umarım karşıya geçiliyordur buradan. Herhalde şu taraftan ya. Orası metroya iniyor gibi. Bakalım göreceğiz nereden geçiliyor. Hava çok nemli. Şanghay'da daha nemliydi ama burada da nemli. Oldukça sıcak bir hava var. Şanghay'ı muhtemelen tayfun vurmuştur. Biz hemen hızlı trenle kaçtık tayfundan. Yeraltı tünelleri de bu şekilde Pekin'de. Şimdi tekrar yukarıya çıktım. Şu karşıdaki üst geçidi görmemişim. Aşağı indim ben yanlışlıkla. Alttan geçiş yokmuş. Orası metroya iniyormuş. O yüzden ama tabii oradaydım. Karşıya geçtim. Şimdi bu taraftaki üst geçitten geçeceğim. Otele doğru ilerliyorum. Bu cadde üzerinde zaten görülecek çok fazla bir şey yok. Trafik var. Yani yoğun bir cadde. Şehir merkezinden uzaklaşıyorum şu an yavaş yavaş. Ama otelim yürüyerek bir yirmi beş otuz dakika, yarım saat kadar sürüyor merkeze. Bu arada Çin'de gerçekten motor ve bisiklet yolları çok iyi. Gördüğünüz gibi böyle demir barikat da kapatmışlar bisiklet ve motor yolunu. O yüzden insanlar, karşıda da hemen şöyle zoom yapayım, güven içinde bisiklet ve motora binebiliyorlar. Gördüğünüz gibi bu indiğim yerde de bisiklet yolu var, sağlı sollu. Buralardan da köprüden çıkarabiliyorlar. Yalnız şu an çok şaşırdığım bir şey oldu. Hemen köprünün üstünde, girişinde hem bir ucunda hem diğer ucunda polis bekliyordu. Ve en az dört beş tane kamera vardı aynı yerde dizilmiş. İnanılmaz yani, bunu hiçbir ülkede görmemiştim. Adamlar köprüyü bile denetliyorlar. Muhtemelen biri intihar etmesin diye. Oradan çünkü trafiğe, araçların üstüne atlamasın diye. Böyle bir denetimde hiç görmemiştim. Ama Instagram'da falan böyle videolarda gördüğünüz o sokaktan sokağa geçerken kamera, kamera diyorum pardon, pasaport kontrolü yok, polis kontrolü yok, öyle bir şey yok. Yani o biraz abartı olmuş.
Belki Çin'in başka şehrinde vardır, onu bilemiyorum. Ama Pekin'de, yani başkentte zaten burada olması lazım bence. Çünkü başkent. Ama ben burada böyle bir şeyle karşılaşmadım. Onu tamamen bence etkileşim amaçlı yapmışlar. Burada yasak şehir civarında güvenlik önlemleri var. O da orası yasak şehir olduğu için. Oraya zaten pasaport kontrolsüz giremiyorsunuz. Havaalanına girer gibi giriyorsunuz ve önceden rezervasyon yapmanız gerekiyor yasak şehir ziyareti için. Bir tek orada güvenlik kontrolünden geçiyorsunuz iki üç tane. Onlar da kolay aşılan şeyler. Sadece ilk denetim noktasında havaalanına girer gibi. Onun dışında öyle abartı bir şey yok yani, öyle bize gösterildiği gibi abartılı bir olay yok Çin'de. Gayet rahat. İnsanlar rahat rahat sokakta yürüyorlar. Ta- sadece pandemi zamanında tabii üç ay boyunca evlere kapanmışlar. Site yönetimleri insanlara yiyecek dağıtmış ve şöyle bir şey öğrendim. Mesela iki tane site, birinde un bitti, diğerinde un var ama diğerinde de tuz bitti, diğerinde tuz var. İnsanlar, site yöneticileri bunları takas yapıyorlarmış beraber WeChat üzerinden konuşup. Biliyorsunuz ki yani birçoğunuz biliyordur eminim. Burada WeChat denen bir uygulama var. Buradaki sosyal medya, ulaşım, transfer, market alışverişi her şey bu uygulama üzerinden dönüyor. Bu uygulama içinde hatta flört uygulaması bile var. İnsanlarla sosyalleşebiliyorsunuz. Her şey WeChat üzerinden dönüyor. Fakat WeChat'i kullanabilmeniz için Çin numarasına sahip olmanız gerekiyor. Ben kısa süreli kaldığım için bunu almadım. Ulaşım ve ödeme işlerini Alipay üzerinden gerçekleştirdim. Onda sadece üyelik açıyorsunuz. Kartınızı tanımlıyorsunuz. Sanal kart da kabul ediyorlar. Ve Q R kodla her şeyi Alipay üzerinden ödeyebilirsiniz. Ve onun içinde ekstra olarak Didi Travel denen bir uygulama var. Aynı Uber gibi. Dil desteği de var. Biraz yavaş çalışıyor ama çok iyi, yani çok kullanışlı bir uygulama. Taksi işini de öyle çözdüm. Aynı Uber gibi kullandım burada. Siz de aynısını yapabilirsiniz geldiğinizde. Çünkü bazı şeyler e, biraz şey, biraz sıkıntılı. Bir de şeyden dolayı gerildim, konuşamadım. Az önce yanımda asker, polis vardı. Normalde böyle onları çektiğinizi zannedip şu an böyle karşıda da var. O yüzden burada kapatıyorum. Sorun çıkarabiliyorlar. Birazdan konuşmaya devam ederim. Kısa süreli gerginlikten sonra <laughs> yeniden açtım kamerayı. Çift taraflı polis bekliyordu ve burada polisler sırt sırta bekliyor. İki polis. Burada yanlışlıkla böyle hani istihbarat topluyor sanabiliyorlar. O yüzden kapadım kamerayı. Yani belli olmuyor. Gelip e, kamerayı görüp gözaltına alınabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ya da telefonu izliyorlar, videoyu silmenizi söylüyorlar. Tabii bu video öyle bir video olmadığı için hani hiç gereksiz yere gerginlik yaşanmasın diye kapattım. Bazı yerlerde böyle dikkat edin derim Çin'deyken. Çin bu konularda biraz sıkıntılı bir ülke. Ama onun dışında hani sokakta her yerde çekim yapabilirsiniz rahatlıkla. Sadece böyle polislerin olduğu yerde yapmayın. Ya orada da aslında bazen sorun olmuyor da hani olur da belli olmaz. Gelir adamın cinsliği, tersliği tutar. Boşuna uğraşırsınız, öyle söyleyeyim. Benim başıma şimdiye kadar böyle bir şey gelmedi. Umarım da gelmez. Zaten Çin'deki yarın son günüm. Yarın da etrafı dolaşıp ardından yarın gece uçağıyla İstanbul'a döneceğim. Pekin'de şu an güzel bir akşam yürüyüşü yapıyorum otele doğru. Şöyle etrafı da göstereyim size. Akşam iş çıkışı, her yerde trafik var. Kaldığım otelin ismi Howard Johnson Paragon Hotel Beijing.
Şöyle size lobisini de göstereyim. Çin seyahatim boyunca kaldığım en güzel otel buydu. Xi'an ve Şanghay'daki oteller bu kadar iyi değildi. Ama burası gerçekten beş yıldızlı bir otel. Hemen resepsiyon şu an yoğun olduğu için sağ tarafından böyle soğuk Yasemin çayı alıyorum. Güzel de ikramları var burada. Onun yanında da Ice Chrysanthemum, ne yazıyor? Chrysanthemum. Krizantem çiçeğinin soğuk çayı. Ve otelimizde bu Çin'deki en güzel otellerden biri bu arada. Böyle robotlar var. Bu robotlar direkt odanıza servis yapıyor. Şu arkasında gördüğünüz kapak açılıyor ve yemeğinizi oradan alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kendisi asansöre binebiliyor. Bye bye diyelim paketi götürürken. Bu otelde kalmak da ayrı bir deneyim, öyle söyleyeyim. Hemen burada da böyle oyuncaklar var. İsmini unuttum. Ne deniliyordu bunlara? Böyle çekiyor ya tutan kollar. Onlardan var. Konsol diyebiliriz herhalde. Aynı Japonya'daki gibi. Zaten Asya genelinde bunlar oldukça yaygın. Onun sol tarafında da burada böyle bir otomat var. Buradan su, diş fırçası, tıraş kiti, tuvalet kağıdı alabiliyorsunuz ekstra olarak. Hatta bir saniye. Ha, ücretsizmiş sanırım. Bakalım şuradan. Ha yok. Q R kodla seçiyorsunuz. Ha, ücretsiz olabilir belki, emin değilim. Hemen sol tarafta da burada Culture Experience denen bir kültür şopu dükkanı var. Burada da böyle çaylar maylar bir şeyler satılıyor. İçeriye girmeyeceğim hiç. Evet, resepsiyon boşaldı. Check-in'imizi yapabiliriz. Çin'deki son günümde hepinize bu videoyu izlediğiniz için buraya kadar sabırla tekrardan teşekkür ediyorum. Kanalımı tavsiye etmeyi, yorum yapmayı ve lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Beni bu şekilde desteklemiş olursunuz. Daha çok motive olmuş olurum ve daha çok seyahatlerimi sizinle paylaşabilirim. Bunları çekmek, editlemek gerçekten büyük bir emek, uğraş istiyor. Yorulmuyor da değilim açıkçası ama sevdiğim için yapıyorum. Hem kendime anı oluyor hem de sizinle paylaşmış oluyorum böyle değişik yerleri. Bir sonraki rotada görüşmek üzere.